Merhaba.
Hoş geldiniz.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Nasılsınız, iyi misiniz? Bunu kabul etmenizi istiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Beni çok mutlu ettiniz. Sizin gelmeniz benim için güzellik.
Sağ olun. Olur mu? Ben de size küçük bir hatıra olsun.
Evet. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bizi unutmayın.
Ben sizlerin gelmesi beni çok mutlu etti yani. Ben çok mutlu oldum.
Olur, olur. Evet.
Çok teşekkür ederim.
Allah sabır versin, ne diyeceğiz yani bunu.
Şöyle koyayım başkanım. Evet, hani söylenebilecek pek bir sözümüz kalmıyor. Biz sözün bittiği yerde artık acılarımız kendi içimizde.
Evet, evet.
Yine hayat bizim için devam ediyor.
Doğru.
Yeniden birlikte buluşana kadar.
Allah sabır versin. Zor, zor iş, zor iş.
Yani evlat olunca biraz daha farklı oluyor ama
Evet.
Tabii.
Allah onun gücünü kuvvetini de veriyor bizlere.
Verir, verir, verir.
O açıdan
Yani bu tabii zorluğu herkes bilerek aldı. Onun için kimsenin şikayet etmeye hakkı yok. Biz çalışacağız.
Allah yardımcınız olsun.
İnşallah.
Hı.
Yani ben bunu söylerken ben o parklardan birine oğlumun isminin verilmesini rica etsem sizlerden.
Park Bahçeler Müdürümüz zaten herhalde
Seve seve ben
Yani ben onu özellikle hep gönlümde olmuştu bu.
programı alır. Olur.
Olursa ben çok mutlu olacağım.
sizinle irtibata geçeceğim. Bir dilekçenizi alacağım. Çünkü meclise sunuyoruz biz onu.
Evet.
Hallederiz. Yani meclisimiz genellikle olumlu bakıyor bu şeylerde.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Bir sorun olacağını zannetmiyorum ama prosedür gereğiyle.
Evet. Yani bir parkta onun isminin yaşaması.
Olur.
Tabii ki.
Memnun oluruz biz.
Çok da güzel olur.